Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl hayatta kalınır onu göstereceğim sizlere. Elime birkaç işe yarayacak şeyler falan aldım. Bildiğiniz gibi Minecraft zombiler falan var, yani gece hayatta kalmak, kendimize ev yapmak gerekiyor. Bu nedenle bir yol var, hani böyle ağaç kesip ev yapacağız falan. O bayağı bir uzun sürecek. Bizim kendimiz yapmamız gereken, yani uğraşmadan böyle nasıl yapıyoruz? Köy bularak. Dediğim gibi köy bulmamız gerekecek. Şimdi biraz ilerleyelim. Aha vallahi bulduk şansımıza. Çok hızlı bulduk. Bu arada şurada bayağı bir hayvan var ya. Neredeydi o? Bir hayvan orada. Neyse. Hadi köye doğru ilerleyelim. Minecraft'ta bir ağaç keserek böyle ev yapacağız kendimize. Maden ineceğiz, geliştireceğiz falan. Bir de hiçbir şey yapmayarak böyle köy bulabilirsiniz. Böyle köye gideceksiniz. Şu ne ya, kitap? Ne geziyor? Atalım. Herkes başıma toplandı abi. Yakarım ha köyünüzü. Akıllı olun bak. Yakarım buraları ona göre ha. Akıllı olun, yakarım buraları ona göre ha. Ne bakıyorsun önüme? Tokatlarım bak seni. Dur köylü yakak ya biraz. Neredesiniz lan köylüler? Evet, marketler. Marketleri de sandığınızı sömürelim sizin. 2 altın, 2 pantolon, 4 obsidyen, 1 apple ve 3 ekmek geldi. Vay. Marketiniz bu kadar mı lan? Oğlum neredesiniz siz? Köyü dolaşalım biraz. Köy var ama köyde yaşayacak biri yok. Oğlum neredesiniz lan bir?
Öldürmeyeceğim lan fakir köylüler. Yani korkuyorlar herhalde. Aha biri orada fakir. Aha buradalar. Köylü sana altın verirsem ne yaparsın? Al ye. Oğlum altından niye korkuyorsun bak. Zengin olsun, al ye. Bak ya tarlada zıplarım ha. Tarlanda zıplarım. Yakın mı lan buraları? Yakarım lan, ona göre akıllı oldu. Fakir köylü. Lan yanıyor lan. Fakir köylü. Neredesin oğlum? Hah. Sen miydin lan o? Ne yapıyorlar lan sapıklar? Bak sizi hep sularım ha. Akıllı olun ona göre. Bak sizi suratınıza kazarım. Dediğim gibi arkadaşlar. Böyle hem ağaç keserek ev yaparak madenleri inerek kendimizi geliştirmek yerine böyle direkt köy bulursunuz. Yiyecek sıkıntısı hiç kalmaz. Eviniz de var zaten. Şu büyük evleri falan kullanabilirsiniz hatta. Biz oraya doğru gidelim. Yani her şeyi var evde, ne güzel. Bir yün toplarsınız, şuraya yatak yaparsınız yeter. Belki crafting table zaten yapıyorlar. Fırın koyarsınız. Ha, burada suyunuz da var. Mis gibi. Su ver lan bize. Su ver. Atımız orada. Domuzlardan nefret ediyorum ben de. Ne beyaz ağaç böyle lan. Her yer beyaz ağaç kaynıyor. Neredeydi bizim bu fakirler? Buralarda mıydı? Fakir köylümüz burada. Oğlum tarlayla uğraşıyor bu da. Dur şu pantolonu giyek de bir. Apple'ımızı alalım. Yok acıkmamışız. Al sen ye. Dur. Hadi zıbar burada. Bak. Oğlum niye kaçıyorsun benden ya? Sapığın teki miyim ben? Eşek ya bak. Patatesle sapıklaşıyor sapık.
Oğlum ne yapıyorsun sen lan? Sapık şey. Sapık mısın nesin ya? Senin kafana vurayım bir tane de. Aha şurada atımız var. Atımıza bir de dayak atalım. Lan ne oluyor lan? Köylüler sanırım bu çizgiyi geçmiyorlar. At akıllı ol bak. Atlar hiçbir şey yapmıyor. Aa koştu. Elma ister misin? Al zıkkımlan. Geber. Ne yapıyorsun oğlum? Yerde sürünüyor. Şimdi bir tane köylüyü kuyuya atak mı? Allah şimdi biz düşeceğiz. <coughs> Öksürüyorum arada. Şimdi dediğim gibi köylülerin birini bulmaya çalışıyorum ama köylü yok etrafta. Oğlum neredesiniz lan? Bu fakir köylü hiç hareket etmemiş, öyle robot gibi kalmış orada. Oğlum tarlalarla niye uğraşıyorsun lan sen? Oğlum ne yapıyorsunuz? Sapık mısınız ya? Tamam. Bak sizi döverim ha. Kaçma lan benden. Bak kaçarsın. Ana öldü. Allah rahmet eylesin. Sana da vurmak istemiyorum. Ben sana kar topu atmak istiyorum. Hadi bu yaz da kar oynayak. Ve ah suratımıza kar geldi. 4 tane kar attık. Oh. Oh, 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 oh. O fakirler beni buradan bıraktınız. Yürüyün evlerinize. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bugün Minecraft'ta nasıl hayatta kalınır onu gösterdim. İki yol var dediğim gibi. Böyle şeyler yaparak Minecraft'ta hayatta kalabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere ve bay bay.